Sorrento sokaklarında dolaşıyoruz. Burada her yer limon, her yer limon ağacı. Benim de en sevdiğim şeylerden biri limonlu dondurma. Tabii ki denemeden gitmeyeceğim. Onun heyecanı içindeyim ve limoncello burada çok meşhur. Yani limon likörü yapıyorlar. Onu da tabii tadacağım.
Beleza, já foi.
Evet, olay bu. Evet, çok iyi.
Ja, ist jetzt eine harte Zeit. Du musst jetzt alles annehmen, was kommt. Müthiş bir deniz, gerçekten tertemiz. Karşı taraf Napoli.
Ja, ist schon lohnenswert. Naja, okay.
Bana mı diyor? Şimdi aşağı iniyoruz deniz kenarına. Böyle bir yoldan ve böyle bir manzarayla. Böyle dönen bir yol. Bakın. Şöyle gideceğiz ve aşağı inmiş olacağız. Böyle tünel gibi yollardan da geçiyoruz. Tünellerden de geçiyoruz. Ve karşımıza birdenbire deniz çıkıyor. <laughs>
With whatever you want to wear.
Hı? Çok güzel.
Buradan sonrası ulaşılıyor galiba.
Öyle mi?
Hello. Hi.
Limonlu dondurmaya bayılıyorum ve limonun ana vatanına da gelince tabii limonlu dondurma yemeden olmaz. Burada her yer limon zaten. Ama ben limonlu değil limoncellolu dondurma tercih ettim onu görünce. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bayıldım. Çok güzel.
Albo jutro.
Galiba buralar biraz ilerleyince sağ tarafta şey olacak. Evet.
Her yer limon ağacı.
Tam şey
Canım.
Napolitan paninisi yiyorum ve gerçekten çok güzel. İçinde mozzarella var ve jambonlar var. Buna bayıldım. Bu da dışarıdan bizim pişiye benziyor görüntüsü ama içi bambaşka. Kızarmış calzone, içi yine o güzel, bunların çok güzel domates sosları var ya, domates sosu ve peynir, yine mozzarella herhalde. Artık Sorrento'dan dönüyoruz. Napoli'de 5 günümüz var. O 5 günün bir gününü Sorrento'da geçirdik. Ve çok güzel bir gün oldu. Sen ne düşünüyorsun Erdem?
Evet, kesinlikle inci gibi bir <laughs> tatil yöresi.
Evet. Tabii biz hazırlıksız geldik. Çünkü biz baktığımızda havalar kötü gösteriyordu. Roma'da zaten 3-5 gün önce donuyorduk. Yani bu kadar denize girilecek kadar bir hava olacağını düşünemedik. Hatta böyle giderken bir mayo alsak mı falan dedik ama üşendik sonra da açıkçası. <laughs> Ama her yerini gezdik. Sokak sokak, ara sokakları gerçekten çok güzel. Böyle Alaçatı sokaklarına da benziyor. Her yer limon. Limondan her şeyi yapıyorlar. Tatlısını yapıyorlar, dondurmasını, likörünü. Çok güzel gerçekten. Ama tam bir turistik yer. Napoli'lerde zaten bir saatlik mesafe olduğu için denize girmek için hemen denize girmek için Sorrento'ya geliyorlar. Onu anladık.